Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Alaska Village atmaktayız ve Bellion sonra yanında da bay doktor var. Hoş geldin aga. <coughs> Vallahi sesim gitti.
Hoş bulduk aga.
Ah, koşamadım. Koşamadım.
Ay yazık. Kılıcım var.
Gördüm aga da ben...
Adamları kesiyorum.
Beni siktin ama orada.
Kime?
Beni.
Seni mi?
Anne. Arka bana da vurdum bir tane de bir şey olmaz, gel. Şunu kes yanındakini.
Gel aga.
Arkandakini kessene.
Oba.
Amına kodumu.
Çık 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 çık. Sen kime vuruyorsun lan? Degişi kanka buslar.
<laughs> Bu çok uzaksın, çok uzaksın.
Buslar. Gel lan buraya. Ya ne demek uzağım ya? Yakından o zaman benim.
Vallahi çok uzaksın aga. <laughs> Kesersin.
Hadi gitti bu, gitti gitti. Vallahi gitti bu.
Vallahi gitti. Ama Türk sanırsam o. Bakayım.
Kusura bakmasın vallahi video kanka.
Türk.
Senin videon.
Aynen benim videom. Yok Bay Doktor'un videosu olsa.
İlker Cani İlker. Vallahi İlker herkesi kesin dedi beyler. Yani videodan önce.
<laughs>
Acıma dedi. Ben dedi işte dedi izleyicilere de takmıyorum dedi. İşte dedi kesebilirsin dedi. Yoksa kesmek yok bende biliyorsunuz cici. Gel kanka şuraya.
Bekle, şurada chest gördüm de şunu almam gerek benim. Bok çıktı. Neredesin aga? Ha, buradasın. Oh my friend.
Öküz gibi oldu şu an.
O, bir kişi, kaç kişi kesti sen? Sağdan baksana be.
Kanka şu anda dört kişi.
Ben de bir kişi kesmiş. Sıfır sıfır.
Yumrukla mı kestin lan?
<laughs> Yok sıfırmış, sıfırmış.
<laughs>
Sıfır.
O zaman bundan sonraki killer senin kanka.
Aga bana sanma Allah için, şimdi ben ölürüm.
Hayır. Oğlum sen nereye ölüyorsun?
Şimdi bir...
Senin pipin benden iyi lan neredeyse.
Aga <laughs> benim P V P'm Tier almışlardır.
<laughs> Kanka gel tier alalım, gel tier alalım. Tier alalım. Buraya bak. Almış ipne.
Yemin et.
Gibi bir şey. Güvenmiyorum, boktan çıkabilir.
Aha alıyor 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 şu an, bak çıkıyor yukarı. Yukarı dedim lan, dur.
Arkada. Kanka bir hayırdır çek.
Hı.
Dön bir kafasına vurayım. En son hamleyi sen yap.
Tamam.
Nasıl taktik ama best taktik.
Ya aga ölümle dalsan beni bekleme. Benim sağım solum belli olmaz.
Arkandayım, arkandayım. İçeride mi o?
İçeride.
Kanka çık ben atlayayım, çık ben atlayayım.
Ben onu yukarı çıkartmıyorum. Bak aşağıda shit bastı aga.
Bir de yakıyor ya. Kesecek gibi yakıyor bir de ya.
Tamam aga dur.
<gasps> Allah ölüyorum. Yapıl ya.
Yapıl ye. Kaç can?
Oh Mehmet, yarım kalple kurtuldum. Şerefsizim yarım kalple. Dur dur dur. Çık çık çık. Allah için çık buradan.
<laughs> Sen, sen durma aga.
Oğlum ölmek için çok gencim, gel gel. Vallahi.
<laughs> Aga gel.
Vallahi. Kanka al şunları al. Oğlum bu ne?
Dur.
Kanka şunları alsana. Aga ben sana şunu atayım.
Aga geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum.
Aç aç. Çok güzel. Oğlum öldüm öldüm.
<laughs> Ben fark ettim aga, dur.
Orada eli, bir de Gapple var ya, elime geldi direkt <laughs> şansa.
Gapple adamdan mı düştü, sende mi vardı?
Yok adamdan düştü.
Adamdan. Allah Allah Allah.
Vallahi yedim, kusura bakma.
Yok aga, yemesen kaç canın kalıyordu?
<laughs> Ölüyordum.
Ölüyor muydun? Valla. İyi.
Aga şu yayı alsana, senin yayın yoktur belki.
Var.
Az da yemek atayım abi, bende yemek çok var ya. Aga şuraya yemek de attım az bir şey.
O
İleride leather set var, keselim mi?
Kesek aga da o kill'i ben almışım sanırsam. Benim bir killim bir oldu.
Aynen. Gel kanka bunu da sen al. Şey yapalım istersen. E, hatta bir challenge yapalım lan.
Şimdi mi?
Hani ikimiz aynı anda, daha doğrusu ikimiz eşit challenge'lar, daha doğrusu ikimiz eşit kill alacağız. Ölsene kardeş.
<laughs>
Ama benimki beş oldu. <laughs>
Oha aga. Ben şimdi ona yetişemem. Sen boş ver. Aa, adam geliyor, adam geliyor. Demir set geliyor.
Nerede? Aa kaçtı.
Adam kanka shit bastı aga, team olarak falan diye de. Ben
Kanka vallahi video.
vallahi aynen. Yapacak bir şey yok.
Senin video.
Ananı! Ne ara döndü bu arkasına?
Kesti kestik, bu da cici.
G G my friends, G G my friends, G G my friends. Ölen artık, geber.
Allah çarptı lan.
Az siktir. Da Aa, o video çıktı.
Aynen.
Oh my friends.
Let's go my friends. Kanka şimdi ne yapalım? Adamlar bir dakika. Bir o abi bir lan bir kişi mi var?
Aynen.
What?
What the fuck? Bakayım. Çıktım sikeyim. Kardeş.
Kanka dur bir dakika dur. Zırhlarını giydin mi sen?
Evet. Hadi.
Lan birazcık oyun oynasak. Bir dakika kanka. Ben oyun oynayacağım. Bir dakika oyun oynayacağım. Bir dakika. Öldürme.
Tamam.
Abi video yazsana. Ayıp olmasın. Kill çekeceğim diyor. Ee... <laughs> Kanka sen kanalın ismini yaz, izler.
<laughs> Aga.
Ne zaman izleyeceğini de yaz istersen, ayıp olmasın.
Aga ben ne zaman atacağım bilmiyorum. iki hafta olur, üç hafta olur.
O zaman kanalını at.
Kanalıma attım da bakalım gelirim.
Kanka arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön, arkanı dön. Arkanı dön.
<laughs>
Arkanı dön, görmesin millet.
F beşten bakıyordum ki ben.
Oha! Bir can kanka.
Oha aga.
<laughs> Hadi al hadi.
Alayım mı?
Al cici. At ok at ok at ok at.
Yayımı şey geriye aldım. G G my friends.
Helal cici. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İlk saniye video like ve yorum atmayı unutmayın.
Like like.
Aynen, bay bay.